Musa Çiftçi kaybı dosyasını araştırdığımız sırada bir gizli tanık ortaya çıktı ve gizli tanığın iddiasına göre Musa Çiftçi öldürülmüş, yeni gömülü olan bir mezara da gömülmüştü. Bunun üzerine 3 tane mezarlık ismi verdi. Bu mezarlıklardan biri de şu anda bulunduğumuz Küçükoba Mezarlığı'ydı. Bu mezarlıkta ise Erik ailesinin babaları İbrahim Erik yatıyordu. Bu nedenle Gülçin Erik'le birlikte mezarlığa geldik. Kendisi babasının mezarını bizlere gösterecek. Acaba mezarında bir oynama var mı? Çünkü iddiaya göre onun babasının mezarının üzerine de Musa Çiftçi'nin gömülü olduğu iddia edildi. Gülçin Hanım, siz neler diyeceksiniz bu iddialara?
Yani saçma konuştuklarını biliyorum, farkındayım. O gizli tanık madem o kadar Sevgi söylüyordu, bugüne kadar yoktu da neden şimdi ortaya çıktı? Sizde bir aydır kanala çıkıyorlar. Bir aydan beri neden hiçbir şekilde gizli tanık bağlanmadı, şu bu dedi. Ben inanıyorum ki o gizli tanık da onların kendi ekiplerinden biridir. Yoksa ben kendi babamın mezarına 6 aydan gelmiyorum. 6 aydan beridir gelmiyorum. Niye?
Şu an ilk kez mi geliyoruz?
Evet, ilk kez geliyorum. Kameralara da bakabilirsiniz. Benim psikoloji sorunlarım olduğu için şurada bile şu an zor duruyorum babamın olduğu için. Yani bakalım.
O zaman buyurun bize gösterin bakalım mezarlık nerede? Bir bakalım. Bu iddialara neler diyeceksiniz? Bir yandan da onu konuşalım. Yani mezarın üzerine gömüldü, yeni gömülü bir mezar var, onun üzerine gömüldü, babalarının mezarı var, onun üzerine gömüldü. Çeşit çeşit iddialar var. Ama hep bir mezarlık iddiası var ve gömüldü, mezarın üzerine gömüldü iddiası var.
Doğru, haklısınız. Ya gelip baksınlar zaten, şu an ben sizinle de gelip bakıyorum. Size de yardımcı oluyor. Benim düşmanımın gizli tanık olmadığı. Yani olur mu? Olur ablacığım.
Peki Sevgi Hanım'ın bir takım konuşmalarda bulunduğu iddia ediliyor bu gizli tanığa. Gizli tanık kendi ağzıyla söylüyor bunları. Sizin Musa Çiftçi'ye bir olup başına bir iş getirdiğinize ve öldürdüğünüze dair Sevgi Hanım böyle bir şey söyler mi? Böyle bir şey anlatır mı? Var mı böyle bir şey aslı astarı?
Aslı astarı var mı bilmiyorum ama araştırıp baksınlar ablacığım. Şu an zaten mezarlığa doğru gidiyoruz, babamın mezarlığı. Dediğim gibi ben 6 aydır gelmiyorum.
İlk defa geliyoruz. Hatırlıyor musunuz bu taraflarda bir yerde mi?
Şuradan gidelim.
Tamam. Sevgi Hanım'la konuştunuz mu? Sen biriyle bir şey konuştun mu?
Evet, söyledim ben Sevgi Hanım'a da, Sevgiyle de konuştum. Yok abla dedi, ben öyle bir şey söylemedim. Babamın mezarlığı da bu Gizem abla. Baksınlar zaten kuru, çökmüş. Biz yapalı da babam öldüğü zaman 6-7 ay içinde biz yaptık. Bu bizim diğer akraba mezarlıklarımız da var. Onlara da istiyorsanız bakalım. Benim için bir sorun yok.
Bakalım başka kimler var bu mezarlıkta yatan?
Benim babam kendi, Yakup'la benim babam. Annelerimiz ayrı ama babalarımız bir.
Babalarımız bir.
Bu mezarlık ne zamandan beri bakılmıyor bu mezarlığa?
Yani ben kendim 6 aydır gelmediğim için Sevgi geliyor, annem geliyor, erkek kardeşim geliyor. O yani. Gelirler, sularlar. Her perşembe günü gelir benim ailem. Zaten görüyorsunuz toprağı da kuru. Herhangi bir
Çatlak toprak.
kazı çalışması olsa biri gömülseydi şu an bu taş değil de şöyle bir şey olması lazımdı hanımefendi. Yani ben size de söylüyorum ama mezarlık bu yani.
Zaten bitkiler de var üzerinde.
Evet, hayır, bitkilerden ziyade nasıl gömülecek? Sonuçta bir adamı buraya katmak zor. Ha şöyle bir şey olsa yani ne bileyim. Bilmiyorum, Allah ıslah etsin yalan şeyleri konuşan insanları. Ben şu an ayakta bile zor duruyorum gerçekten. 6 aydır gelmediğim için. Diğer mezarlıklarınıza da bakalım. Benim ailevi akraba mezarlıklarıma da gidelim.
Kimler var başka ailenizden, babanız dışında?
Teyzem var burada, halam var burada, dedem var, yeğenim var benim.
Kaç mezar var burada sizden?
Yani 5 veya 6 mezarlık var diye biliyorum.
Hepsine tek tek bakalım.
Tabii tabii gidelim.
Babanızın mezarını gördük. Oynanmamış uzun zamandır.
Evet doğru. Yani bizim ölülerimiz de artık yerinde rahat duramıyor bunların yüzünden. Şu an Musa Bey'i aramak yerine biz mezarlıktayız. Babamın mezarına bakıyoruz. Diğer akrabalarımın. Yani biz o kadar cani bir insan değiliz. Böyle bir şey yapalım. Hani bizden şüpheleniyorlar. Tamam, konuşma var, arama var. Abim içeriye almış olabilir ama biz bu kadar cani değiliz, bunu yapalım. Burası benim nenemin, yani anneannemin kardeşinin mezarlığı. Gördüğünüz gibi 2014 yılında vefat etti. Mezarlıkta kuru. Yani hiçbir şekilde bir oynama falan oluşmamış. Kupkuru. Üstünde ağaçlar falan da var.
Toprak çatlak.
Evet, toprağımız da çatlak zaten gördüğünüz gibi ki burası her yerde de kamera var. Buraya gelmek işi cesaret. Dediğim gibi ben 6 aydır buraya gelmiyorum psikoloji sorunlarımdan dolayı. Şu an bile ayakta zor duruyorum geldiğim için. Ve anneannemin kardeşinin eşi, yani eniştemiz oluyor. Dede de sayılıyor. Biraz bizim akrabalarımız geniş olduğu için. Bu da bizim, evet.
Burası.
O da 2013 yılında öldü. Önce dedemiz öldü. Sonra nene diyoruz ona. Nenemiz vefat etti. Gördüğünüz gibi mezarlıkta herhangi bir oynama yok. Ki burada 24 saat insan ölebiliyor. Siz o gün de söylediniz. Bir günde 36, 11 kişi falan dediniz. Yani olabilir, her yer açık. Bir gömü olduğu zaman ekipler de geliyor, görüyorlar. Ve her yerde de kamera var. Böyle bir şeyin olacağını tahmin edemiyorum. Yol yürümeleri için burada da güvenlik var. Herhangi bir yere gömüldüğü zaman güvenlikler de görüyor. Kapıda da görüyorsunuz. 24 saat güvenlikler geliyor, geziyor. Ben hiçbir zaman babama bu şekilde gelmedim. Şu an bu şekilde geldiğim için de çok zoruma gidiyor. Ben 6 ay önce gelmiştim. Babama verdiğim sözü tutamadığım için geldim. Aileme sahip çıkamıyorum doğru dürüst. Çok zoruma gidiyor.
Vicdan.
Babanıza ne söz verdiniz?
Aileme sahip çıkacağım. Babam ölmeden önce hepsini bana emanet etti. Hani diyorlar ya, Gülçin onların muhabiri, Gülçin her şeyi konuşuyor, Gülçin her şeyi biliyor diye. Ben babama söz vermişim. Bizim kimsemiz yok. Bir Allah bir devletimiz var. Başka hiç kimsemiz yok. Ben sahip çıkmasam o ezecek, bu ezecek. Ben ne yapacağım yani?